Watch to Wander'la saatleri değerlendirdiğimiz serimizin ikinci bölümündeyiz. Kendisinin çok başarılı bir saat hesabı var. Takip etmeyi unutmayın. Yiğithan, hazırsan yeni markaların geliyor.
Hazırım.
Jacob and Co.
Jacob and Co tabii ki ultra luxury segmentte değerlendirebileceğimiz bir marka. İşte pırlantalı, çok pahalı, belki dünyanın en pahalı saatleri olarak nitelendirebileceğimiz bir saat. Bana çok hitap etmiyor. Çok gösterişli, çok kaba olduğunu düşünüyorum. Jacob and Co'yu şöyle konumlandırabiliriz.
Cartier,
Cartier benim çok sevdiğim bir saat markası. İlk erkek kol saatini üreten marka olması sebebiyle de saatçilik dünyasında ayrı bir yeri var. Lüks segmentte değerlendirebiliriz. Şöyle yerleştirebiliriz Cartier'i.
Breitling,
Breitling, Navitimer gibi modelleriyle aslında saatçilik dünyasında yeri olan bir marka. Bazı modellerindeki entegre bilezikleri çok iyi. Orta lüks arası bir yere konumlandırılır. Güzellik olarak da benim için yine orta seviyede şöyle konumlandırabiliriz Breitling'i.
Audemars Piguet,
Saatçilik dünyasında Patek Rolex A P üçlüsü aslında en bilinen üç marka. Yani Royal Oak modeli üzerinden tabii ki bütün sansasyonunu yaratmış durumda. İnovasyon konusunda geri kaldığını düşündüğüm bir marka. Yeni saat üretmekte zorlanıyorlar ve sürekli Royal Oak modeline bağlı. Takan kitle de Rolex'e benzemeye başladı biraz. Çok fazla saatten anlamayan ama kolumda A P olsun diyen bir kitlesi var. A P'yi şöyle konumlandıralım.
I W C,
Ee, özellikle Portugieser, Ingenieur gibi modelleriyle çok ön plana çıkıyor. Ben Ingenieur modelini çok beğeniyorum. Orta lüks segment arası bir yerde şöyle konumlandıralım I W C'yi.
Vacheron Constantin,
Vacheron da özellikle son dönemde saatçilik dünyasında çok öne çıkan bir marka. Aslında şu anda böyle gerçek saatten anlayan old money olarak nitelendirebileceğimiz insanların tercih ettiği bir marka konumuna geldi. Çok güzel modelleri var. Özellikle Mercador modeli benim çok beğendiğim bir model. Ultra lüks segmentte değerlendirebileceğimiz bir marka. Çok komplikasyonlu modellerinin fiyatları da çok yukarıda. Vacheron'u da şöyle konumlandıralım.
Longines,
Oldukça köklü bir marka. Yaş grubu olarak daha üst yaş grubuna hitap ettiğini düşünüyorum. E, Longines'i şöyle konumlandıralım.
Panerai,
Panerai açıkçası benim çok da sevmediğim bir marka. E, estetik açıdan orta lüks arası bir yerde konumlandıralım.
Hamilton,
Hamilton da benim yine sevdiğim markalardan biri. Özellikle military watch dediğimiz daha askeri kökenli saatlerde oldukça önemli bir marka. Benim de kullandığım Jazzmaster modeli var. Giriş orta segmentte konumlandırabileceğimiz bir marka.
Tudor.
Tudor da saat dünyasında yine çok tartışmalara yol açan bir marka. Tabii ki Rolex grubun bünyesinde olması itibariyle Rolex'in hep gölgesinde kalıyor. İşte Rolex almayan insanların aldığı marka olarak bir nitelendirilmesi var. Ben biraz haksızlık edildiğini düşünüyorum. E, oldukça güzel modeller olduğunu düşünüyorum. Şu an kolumda da bir tane Black Bay var zaten. Tudor'u da şöyle yerleştirelim.
Son olarak Citizen.
Citizen, Japon saatçiliğinin Seiko ile birlikte en önemli iki markası. Estetik olarak çok güzel modelleri var. Özellikle Tsuyosa serisi farklı farklı kadran renkleri sebebiyle de kombinlere çok uyan bir marka. Ama tabii ki lükslük seviyesi olarak giriş segment bir marka olarak düşünebiliriz Citizen'ı de.
Çok teşekkür ederiz Yiğithan. Güzel bir liste oldu.
Rica ederim. Siz de favori saat markalarınızı yorumlara yazmayı unutmayın.